Merhabalar canlarım benim, hoş geldiniz. Spiritüel kahve falına sefalar getirdiniz. Umarım iyisinizdir. Sağlık sıhhatiniz yerindedir. Keyifler yerindedir. Sizleri bekletmeden hepinize teşekkür ederek başlayacağım. Bakalım neler var falımızda, neler bekliyor sizi. Ee, bilerek yavaş görünmeye çalışan ama aslında çok hızlı hareket edebilen birisi var çevrenizde. Ee, hani böyle mahsus işi ağırdan alan, yavaştan alan, sizi oyalayan diyelim. Hani elimden bu kadarı geliyor, kapasitem bu, ben bir kaplumbağayım, ben bir salyangozum gibi görünmeye çalışan ama aslında e, işte bir yılanın, e, bir su yılanının hızı ve kıvraklığında hareket edebilecek birisi. Mahsus bilerek yavaştan alıyor çünkü kendi çıkarı öyle gerektiriyor. Yani sadece e, tembellikten değil, kendi işine gelecek ve sizden sakladığı bir durum var. E, bu duruma karşı e, uyanık davranın. Yani biri sizi oyalıyor. Ha bugün, ha yarın, ha şöyle, ha böyle, anca zaman alıyor işte ya da bu kadar hızlı gidebiliyorum, bu kadar hızlı sürebiliyorum, e, bu kadar çabuk yapabiliyorum gibi. Benim hızım da bu diyor, elimden gelen bu diyor. Ama e, inanın sizden sakladığı ve mahsus ağırdan aldığı bir durum sizin aleyhinize, onun lehine. O yüzden öyle davranıyor. Sıkıntılı olduğunuz bir konuda yardım eli uzanıyor. Ee, çok karanlık bir yerdeyken bir kapıyı açıyor ve e, kapının aralığından e, ışık girmesini hücrenize sağlıyor. Birisi size umut verecek. Çok karamsar olduğunuz bir konuda asla olmaz, mümkün değil, imkansız gözüyle baktığınız bir şey, böyle söylemlere, böyle düşüncelere sahip olduğunuz bir konuda birisi size o kapıyı aralayacak ve aslında oranın da aydınlanabilir olduğunu gösterecek bir umut ışığı birisi size sunacak. Bu anlamda bir yardım eli göreceksiniz. Böyle bir şey yani müthiş bir şekilde sizi aslında hani o düşüncenizden vazgeçirecek. Evet, parayla ilgili, işle ilgili çok güzel gelişmeler yaşanacak. O gördüğünüz T harfi değil, şurada gördüğünüz bir Yusufçuk kuşu. Parayla ilgili müthiş gelişmeler, müthiş fırsatlar karşınıza çıkacak. Yeter ki değerlendirebilin. Yeter ki böyle e, kolaylıkla hareket edebilin. Hareket kabiliyetinizin de fazla olması gerekiyor. Yani böyle girişken davranmanız gerekiyor. Öyle hani tamam oldu durayım, nasılsa oldu falan böyle tavırlara gerek yok. Bu, bunlarla olmaz. Ee, evet işim oldu, daha da iyisi nasıl olur? Hep böyle bir hareket halinde, bir geliştirme çabası içinde olursanız çok ama çok güzel fırsatlar yakalayabilirsiniz.
S harfi isminde olan birisinden gelecek kısmetiniz var. Yani güzel haberler olabilir, hediyeler olabilir, farklı şeyler olabilir. Bu S harfi size böyle çifte kısmetler getirecek. Artık neye ihtiyacınız varsa o olabilir. Ne istiyorsanız o olabilir, bilemiyorum ama bir şeylere ön ayak olacak, aracı olacak ve sizin hayatınıza kısmetler getirecek. E, kambur duruşlu bir e, kişi var etrafınızda, bir kadın, e, zayıf bir kadın, böyle e, vücudu e, zayıf görünüyor, saçları kabarık görünüyor, kambur duruşlu. E, bu kadın çok sinsi hareket ediyor, bundan bir zarar görebilirsiniz. E, ve tamamen aslında kendi kamburluğunun acısını sizden çıkarmaya çalışıyor. Sizin dik durmanıza engel olmaya çalışıyor diyelim. Belinizi bükmeye çalışıyor, ayağınızı kaydırmaya çalışıyor. Ee, böyle bir kişi, yani kendisinin bir dezavantajı var. Kamburluğu böyle algılayın. Kendisinin bir yanlışı var, bir eğriliği var, bir e, şeyi var, hatası var. Geçmişinde değiştiremeyeceği bir dezavantaj var. Sizin de böyle bir şeyiniz olsun diye uğraşıyor. Kendi hata yapmış, siz de yapın diye uğraşıyor. Böyle bir durum kısacası. Evet, ben iyi olamadım, sen de iyi olama. Sinsi hareket ediyor. Bu, bu kadına karşı çok uyanık olmanız gerekiyor, bu kimse. Çünkü gerçekten çok sinsi davranıyor. Hani anlayamazsınız, ondan geleni anlayamazsınız çok. Duygusal bir e, gelişme yaşanacak. Duygularınıza karşılık bulacaksınız bir konuda. Eğer hoşlandığınız birisi varsa mesela onun da size ilgisini fark edebilirsiniz bu dönemde. E, bir aranızda yakınlaşma olabilir. E, veya bir beraberliğiniz varsa muhabbetiniz artabilir, yakınlığınız artabilir. Bir duygusal e, olarak yani karşılık buluyorsunuz. Duygularınıza cevap bulacaksınız. Böyle bir şey var. E, bu farklı bir... Hmm, Farklı bir ilişki de olabilir. Normal bir ilişki de olabilir. Yani e, yaklaşmaya çalıştığınız bir arkadaş grubu olabilir diyelim. E, farklı bir şey yani. Oradan da size e, duygularınıza karşılık, çabalarınıza karşılık gelebilir. Bir dostunuzun e, sadakatini, vefasını göreceksiniz. Bir dostunuz zor gününüzde yanınızda olacak. E, yani zor gün dostu olduğunu, zor günde de sizi bırakmayacağını ispat edecek bir şey yapacak. Yani böyle hani öyle bir şey yaşanacak ki burada e, Gerçekten göreceksiniz yani karşınızdaki kişinin vefasını ölçme fırsatı size sunan bir olay yaşanmış olacak burada. Evet, bir ayna görüntüsü karşınıza gelen birisinden elde edeceksiniz. Yani sanki aynada kendi aksinize bakarmışçasına tam sizin gibi huyu huyunuza, boyu boyunuza, e, hani ahlakı ahlakınıza neyse artık böyle bir insan karşınıza geliyor. Bu bana öyle geliyor ki işle, işle ilgili yani e, hani mesela siz çalışırken çok böyle huysuz diyelim, beraber çalışması zor bir insansanız karşınıza tam sizin gibi ama tam yani hık demiş burnundan düşmüş e, bir insan gelecek ve çivi çiviyi söker dediğimiz durum gerçekleşecek burada. Ayna görüntünüz yani size aynısını yaşatacak bir insan karşınıza geliyor. E, İlla ki tabii, tabii ben negatif örnek verdim. Hani pozitif bir şey de olabilir. Yani siz beraber çalışması çok eğlenceli, çok öğretici falan biriyseniz mesela karşınıza gelen kişi de öyle olabilir. E, böyle bir e, ayna görüntüsü elde edeceksiniz. Ve başkalarına ne yaşattıysanız şu ana kadar e, birlikte çalıştığınız insanlara aynılarını size olumlu olumsuz fark etmeksizin olumlu olumsuz bütün yanlarıyla yaşatacak, size e, aynadaki görüntünüzü kısacası sunacak, gösterecek bir kişi geliyor karşınıza. Evet, yani zaten anlayacaksınız o insanla bir araya geldiğinizde, yani bununla benim sınavım var, buradan alacağım bir şey var, bunu e, hissedeceksiniz güçlü bir şekilde. Bir haber geliyor, çerçevesi kötü gibi ama içi çok güzel. Yani berbat bir çerçevenin içindeki güzel bir resim gibi. Böyle bir haber gelecek. Hani gelirken ya kesin kötü, kesin olumsuz, eyvah berbat geçti görüşme diyeceğiniz mesela ya da berbat geçti sınav, kesin sıfır alacağım falan dediğiniz bir şey tam tersine çok yüksek puan ya da çok olumlu sonuç o görüşmeden çıkacak. Böyle kötü çerçeve görünen ya da karşınızdakinin surat asmasından, asık suratla gelmesinden kesin kötü bir haber verecek dediğiniz bir şey. E, ama güzel bir şey çıkacak işin içinden. E, hiç de öyle çerçevesi gibi kötü bir şey olmayacak. Evet. Kendini kurbağa sanan bir fare var arkadaşlar. Birisi böyle e, sıçramaya, bir hamle yapmaya kalkışacak ama komik bir duruma düşüp e, gerisin geri çakılacak daha hamleyi yapamadan. Hani böyle oturduğu koltuktan, sandalyeden daha böyle kalkayım derken daha böyle poposunu bile kaldırmadan hop e, yere önüne düşüp yere kapaklanması gibi bir insanın. E, böyle ama söylemleriyle öyle bir şey yapacak ki yani bakın nasıl çıkacağım ben şimdi, nasıl şahlanacağım falan der. Herkesin ona baktığı bir noktada gerisin geriye düşecek. E, komik, kısacası komik duruma düşürecek kendi kendisine e, böyle kurbağalığa öykünen bir fare.
Ve bu e, hani burada asıl kurbağa diyelim ki sizsiniz yani. Bu kişi size öykünüyor. Hani sen sıçradın, bak bak ben nasıl sıçrayacağım şimdi, sen bir de beni gör e, tavırlarına girecek ama yere çakılacak. E, bu, bu yüzden e, hani aynı zamanda e, komik duruma düşüyor herkesin nezdinde ama e, bir o kadar da hani sizinle bir daha boy ölçüşemeyeceğini de anlamış olacak. Sizinle aynı özelliklerde olmadığını ve kendi fıtratına uygun bir şeyler yapması gerektiğini, ancak o şekilde sizinle rekabet edebileceğini, yani size fark atmak istiyorsa, sizi sizinle yarışmak istiyorsa, sizi geçmek istiyorsa bunu sıçrayarak değil, giderek yapabileceğini idrak edecek böyle bir dersle ne yazık ki. Ama sizin açınızdan iyi bir şey bu tabii. Sizin açınızdan iyi olacak bir yolunuz var. Bir yere gideceksiniz siz. Yolun ucunda da çok sevdiğiniz, özlediğiniz insanlar var. Yani bir kavuşma var kısacası yolun sonunda. Ee, biraz ama yol size zor gelebilir. Epey gitmediğiniz bir yer artık çok mu uzak ya da yolu mu çok kötü, böyle hani bir ne bileyim yolu zor bir yere mi gidiyorsunuz? Ee, zor gelecek yani yol, yolculuk. Evet, bir emirleriniz var, bir askeriniz var. Bir konuda ne deseniz yapmaya hazır ve sizin adınıza yapabilecek birisi var. Ee, ve böyle aslında nasıl desem, yani biraz böyle yapabileceklerini küçümsüyorsunuz o kişinin, hafife alıyorsunuz. Yani e, hani benim için her şeyi yapar mı? Yani belki bazı şeyleri yapar ama her şeyi de yapmaz kardeşim, bu kadarını da yapmaz yani. Gözüyle bakıyorsunuz ama evet aslında her dediğinizi yapabilecek, ağzınızın içine bakan, adeta emirleriniz gibi, askeriniz gibi e, bir konuda ama yani karşınızda duran bir insan var. E, neyle ilgilidir bilemiyorum inanın ama gerçekten bu insan ne deseniz yapmaya hazır. Siz öyle olduğuna inanmasanız da. Evet, bir göz var, siz de görebilirsiniz burada, çok belirgin zaten. E, tek göz e, çıkmış. Bir göz var sizi izleyen, bir şeyin ardına saklanmış izleyen. Çünkü diğer gözü göremiyoruz. Yani bir duvarın arkasından, bir şeyin arkasından saklanıp bakıyor. Bir dostluğun ardına sığınıp kötülük yapmaya çalışan, bir samimiyete, bir samimiyetin ardına saklanıp sizi suistimal etmeye çalışan belki. Böyle kendini bir şeyle kamufle edip bir şeyin ardına saklanıp oradan böyle size göz gözü değen, nazarı değen bir insan var. Ona karşı da dikkatli olun. Çünkü e, dediğim gibi e, başka bir şeyle kendini sakladığı için e, bütünüyle göremiyorsunuz. Yani bir tek göz orada bayağı bir kamufle olmuş. Etrafında hani karmaşık şekiller kendini iyi gizliyor yani. E, biraz böyle uzaktan bakınca belli oluyor. Dolayısıyla siz yakından hani bu manzaraya şöyle yakından baktığınızda o gözü görmezsiniz. Yani burada yollar görürsünüz vesaire görürsünüz. Tıpkı bir ilişkinin içindeyken, yakınken o insanın kötü niyetini sezemediğimiz gibi. Ama başkaları sezer. Bize dışarıdan baktıkları için, uzaktan baktıkları için şöyle derler ki ya bak o seni kullanıyor. Hayır dersiniz, o benim çok iyi arkadaşım ya da o beni seviyor. Böyle bir şey bu. Sizin yakından göremeyeceğiniz, kendini bir şeylerin ardına güzelce kamufle etmiş, saklamış bir göz. Ee, uzaktan bakınca da halbuki ne kadar e, kötü ve kem gözlü olduğu belli oluyor. O yüzden e, o uzaktan bakan kişilerin yorumlarına önem verin, değer verin. E, yani bak böyle görünüyor dışarıdan, seni kullanıyor ya da o senin kadar iyi niyetli değil ya da bak e, art niyeti var, şunu elde etmeye çalışıyor dedikleri yerlerde yani o kadar da kulak ardı etmeyin, bir dinleyin derim e, o kişileri. Evet, bir şans elde edeceksiniz ve e, üzerinde durduğunuz zeminden, yerden, e, köklerden gelen bir şans. E, yani aileniz sayesinde elde edeceğiniz bir şans olabilir. Mesela soyadınızın getireceği bir e, avantaj diyelim, bir iltimas geçilebilir size. Böyle birinin kardeşi, birinin çocuğu vesairesi olduğunuz için mesela. E, böyle bir şans elde edebilirsiniz. Veya e, işte bağlı bulunduğunuz etnik kimlik diyelim. E, ya da bağlı bulunduğunuz iş yeri, işte bilmem nerenin çalışanlarına burada indirim var gibi. E, böyle bir şey, yani bulunduğunuz kökten, zeminden, ayağınızı bastığınız yerden gelecek bir e, şans. Tamamen eğer başka bir zeminde olsaydınız, e, olsaydınız faydalanamayacak olduğunuz bir şeyden faydalanacaksınız, bir şans elde edeceksiniz. Evet ve güzel olacak sizin için, çok işinize yarayacak bir şey olacak.
E, S ve T harfleri isminde olan bir kişi var. Serhat olabilir mesela. E, bu tarz bir isim. Selahattin gibi gibi. S ve T harfleri, bu kişiden güzel haberler alacaksınız. E, ve yani böyle bir kısıtlayıcı bir şeylerden kurtuluş gibi bu gelen haberler. Yani böyle biraz elinizi kolunuzu bağlayan bir durumda, sizi çaresiz bırakan bir durumda elinizi kolunuzu açan bir şey. Ee, artık e, yani elde edeceğiniz bir izin belgesi gibi, bir çeşit ehliyet gibi. Artık yetkiniz var, hareket edebilirsiniz. Daha önce hareket edemiyordunuz, eliniz kolunuz bağlıydı. İşte belki S ve T harfleri olan kişi izin vermiyordu gibi. Şimdi izin çıkıyor, böyle düşünebilirsiniz. Ee, ya da belki o kişi sadece bir elçi, bu haberi getiren, e, ama sizi bir şekilde bu e, kısıtlayıcı durumlardan özgürleştiren bir şeyler olacak. E, ve Y harfi isminde olan bir kişiden de güzel haber alacaksınız. Falımız bu kadar. E, canlarım benim, başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.